Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasıl büyük bir fil olmayı başardım onu anlatacağım.
Şok şok şok. Ünlü fil hiç de gizli olmayan sırlarını açıklıyor.
Büyük fil derken yanlış anlamayın. Hacim olarak büyük olabilirim. Küçücük cikletlere ve fındık lahmacunlara göre de büyük olabilirim. <laughs>
Cümleleri de kendisi kadar büyük.
Ama büyüklükten kastım şu. Siz de büyüyüp benim kadar muhteşem, benim kadar başarılı, benim kadar lömpürcastik olmayı istiyorsanız iyi dinleyin.
Lömpürcastik.
Castik tabii. Hadi başlayalım. Benim kadar büyük bir fil olmak için önce fil olmanız gerekiyor. <laughs>
Elenen çıksın, kalabalık yapmasın.
Durun durun çıkmayın. E, illa büyük bir fil olmanıza gerek yok. Mesela siz de büyük bir Adana dürüm olabilirsiniz. Ya da büyük bir mandalina. Gerçi büyük mandalinaya portakal deniyor ama...
Konu dağıldı, topla da gel.
Ee, evet, büyük bir fil olmanın en önemli sırlarından biri de anne gözü.
Anne sözü olmasın.
O ayrı. Benim dediğim anne gözü, annenizin sözünü tutup annenizin gözüne bakacaksınız. Eğer size dik dik bakıyorsa demek ki yanlış bir şey yapıyorsunuz demektir.
Anneleri kızdırmamak lazım.
Büyük bir fil olmak için sıradaki sırrım iyi seslenme.
İyi beslenme olmasın.
Hayır, o zaten var ve sır değil. İşin sırrı iyi seslenmede. Ne kadar iyi seslenirseniz o kadar büyük bir fil sesine sahip olursunuz.
Necati Sütlü Ses kameralarımıza yakalandı. Bizim için bakın kimlere seslendi.
Şimdi benimle birlikte seslenin. Üç, iki, bir. Eskici, domates, biber, patlıcan. Abla, abla, cüzdanı düşürdün abla. <laughs>
Kulaklığınızın ayarıyla oynamayın. Ben sizin yerinize kıstım. Şok şok şok. Ünlü fenomen Fil Necati sırlarını anlatıyor. Ama ben sesi geri açma tuşunu bulamıyorum. Böylesi görülmedi. Sonunda buldum.
İşte büyük bir fil olmanın sırları böyleydi. Ama en büyük sırrı en sona bıraktım.
Oo, gizemli bitiriş.
Muhteşem büyümenin en güzel yolu Doya doya çocuk olmaktır.
Doya doya dedi, gözler İskender'i aradı.
Çocukluğunu doya doya yaşar ve içindeki çocuk sen büyürken de seninle kalırsa, büyüdükten sonra bile üzerinize doğru uçan çok sevimli balonlara karşı koyamazsın ve çocuk olmaya devam edersin.
Büyük fil aslında o kadar büyük değilmiş.
He? Siz yine de videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Balondan inince kontrol edeceğim. Da tıkıdık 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 tıkıdık. <laughs>